Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin. Tıbbıl kulub ve devaiha ve afiyet ebdan ve şifaiha ve nurul absar ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Salavatullahi ve melaiketihi ve enbiyaihi ve rusulihi ve cemii halk ala Muhammed ve ala ali Muhammed aleyhi ve selam ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen ya Rabbel alemin amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli dostlar, bir dersimizde daha birlikteyiz. Yine yirmi dokuzuncu lema olan imana medar âli bir tefekkürname ve tevhide dair yüksek bir marifetnameden bahsedeceğiz. Buradaki Bakiyat-ı Salihat olarak kabul edilen beş tane kelime üzerinde Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin yapmış, yazmış olduğu tefekkürü bir dersini sizinle paylaşıyoruz. Hem bir zikir hem bir fikir anlamında, hem tezekkür hem tefekkür anlamında bir çalışması, bir eseridir. Çok güzel bir eser. Arapça olarak kaleme alınmış birkaç eserin özeti mahiyetinde bir eserdir bu aslında. Ama yine bununla beraber eserin hem Arapçası hem Türkçesi üzerinden üzerine düşünmeye devam ediyoruz. Beş kelime vardı. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bunlar Bakiyat-ı Salihat olarak tefsir kitap, tefsir ve hadis kitaplarında geçer. Bununla beraber sadece Bakiyat-ı Salihat bu beş kelimeye hasredilemez. Yani bu dünyada, fani dünyada insanın yapmış olduğu salih amelleri bakiye müteveccihen sonsuzluğa giden salih fikir, amel ve söylem ve eylem ve söyledikleri sadece beş kelimeyle sınırlandırılamaz. Bütün emri ilahi bakiyat-ı salihattır. Bütün nehy ilahiye uymak, yani yasakları çiğnememek bakiyat-ı salihat olarak kabul edilir. Bununla beraber hususan bu beş kelime üzerinde duruyoruz. İşte bu beş kelimenin birincisini işlemiştik. Subhanallahi, elhamdülillahi kelimesine geldik. O kelimede de o kelimede de giriş gibi kelimenin girişinde e, müellif radıyallahu anh e, şöyle bir ihtarla işe başladı. İki şeyi ihtar etti. Kainatı iki bakış açısını bize gösterdi. Bir e, felsefenin bakış açısı, iki Kur'an'ın bakış açısı.
Felsefenin bakış açısıyla her şeyi çirkin, korkunç gösteren siyah bir gözlük olduğunu, Kur'an'ın bakış açısı ise, imanın bakış açısı ise her şeyi güzel, ünsiyetli gösteren şeffaf, berrak, nurani bir göz, bir gözlük olduğunu ispat etti. Bunu altı cihetle, yani sağ, sol, ön, arka, üst ve alt altı cihette de felsefenin bakış açısını gösterdi ve imanın bakış açısını gösterdi. Ve bu elhamdülillah evvela itikat düzeyinde e, düşündü. Biz genelde elhamdülillah deyince sadece yediğimiz bir e, güzel nimetin akabinde demeyi, yani cisim, cismani bir nimet arkasında, cisimsel bir nimet arkası demeyi alışkanlık edinmişiz ki bu sünnet-i seniye zaten. Ama burada e, müellifin özellikle e, belirttiği konu evvela elhamdülillah ala, ala din İslam ve kemal iman. İslam dininden ve kamil imandan dolayı Allah'a hamdolsunu burada elhamdülillah evvela itikadi olarak, inanç olarak, bakış açısı olarak, kainatı ve kendini algılama tarzı olarak Kur'an'ın bakış açısını bize nasip ettiği için bizim kalbimizi, aklımızı istikametli, kalbimizi selim kıldığı için, katışıksız kıldığı için bir müminlerin evvela ondan Cenab-ı Hakk'a Cenab-ı Hakk'a teşekkür etmek, şükür etmek gerektiğini söylüyor. İşte onun için bu elhamdülillah babında <clears throat> bir bize bir metodoloji olarak bir şeyi gösterdi. Kainata felsefe gözlüğüyle bakarsanız, felsefe dediğimiz şey bir felsefe kitabını kastetmiyoruz belki. Burada e, Kur'an ve hadisin penceresi dışında kainata her bakış felsefedir. Kur'an ve hadisin penceresiyle bakılan her şey hikmettir, tefekkürdür. Burada e, inşaata bakış da öyle, mimariye bakış da öyle, e, hekimliğe bakış da öyle, mühendisliğe bakış da öyle. Bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın bir ya da birkaç esmasının tezahürüdür. Hekimliğe bakışta felsefe bakış açısı her şeyi sadece sebepten olur ama hikmetle bakış açısı o hastalık ve hastalığın öncesi ve sonrası sadece Cenab-ı Hakk'ın Şafi isminin tecellisine bir zemin hazırlamak içindir. Yani Şafi ismi tecelli etmek istiyor fakat Şafi ismini görmeyen vücut Şafi ismini anlamayacağı için, şifa lezzetini ve nimetini tatmayacağı için o nimetten mahrum olmasın diye Cenab-ı Hak kendi sanatında bir tasarruf yapıyor. İnsanın aslında e, bir şey yedikten sonra e, la hayafidin defi hacetin dışarı çıkmasının sebebi Bir şey yedikten sonraki ortaya çıkan Kabıd isminin Basıt isminin Kabıd ismiyle tecelli edip Basıt ismiyle kurtulması için bu e, yiyecek ve içecek yeniliyor. Yani Basıt isminin tecellisinin öncesinde e, bir e, Kabıd isminin tecellisinden dolayı Cenab-ı Hakk'a sığınıp neticede rahatladıktan sonra Basıt isminin tecellisi içinde şükür etmek için yiyoruz, içiyoruz, geziyoruz. Görmenin bir gerekçesi yani fendur ila athar rahmetillahi keyfe yuhil arda ba'de mevtuha olduğu için bak Allah'ın rahmet eserlerine dediğinde bu baktığımız hususu nasıl bakacağız? İşte burada e, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi arkadaşlarım e, sağ olsunlar bu e, anlattıklarım, anlatacaklarımızı ekranda sizinle buluşturuyorlar. Hem Arapçası hem Türkçesi olarak sizinle buluşturuyoruz. Şimdi burada yine felsefenin altı cihetle bakış açısının sakat olduğunu, e, yani tamamen nedensellik üzerine pozitivist bakış açısıyla olduğunu, materyalist olduğunu göstermiş oldu. Fakat Kur'an'ın bakış açısı farklıdır. Yani bu anlamda özellikle bütün e, İslam aleminde sekiz yüz elli dokuz yılından sonra bütün Müslüman alemin de e, itikadını bozan, inancını bozan e, ve e, Yunan felsefesinin de etkisiyle e, Kur'an'ın birinci derecede bakış açısını bozan Aristo, Sokrat ve Eflatun gibi zehir zemberek fikirleri alem İslam içerisinde atan bu zihniyetin bugün de hala izleri devam etmektedir. İşte Kur'an'ın bakış açısını bize gösteren müellif radıyallahu anh bunların asla bakış açısının doğru olamadığını, küfrü mutlaktan küfrü meşküke düşmüş olmaları bile, yani mutlak küfürden şüpheli bir hale gelmiş olmaları bile ne onları kurtarır ne onlara uyanları kurtarır. Alem-i İslam'da da maalesef bir birçok isim bunların o fikirlerine uyarak Kur'an'ın bakış açısını unuttular. Bu isimleri çok mühim değil. O kitaplarda geçiyor. Bizim isimle işimiz yok. Fikir meselesidir bu. Onun için burada felsefenin bakış açısı dediğimizde bu bütün filozofların Kur'an'ın bakış açısını düşünmeyen ne kadar insan varsa onların bakış açısının hepsine birden felsefe gözlüğü tabirini kullanıyor. Mesela bir çiçeğe baktığımızda o çiçekteki iki şeyi göremiyorsak, evvela rabıtayı mevti görüp sonra tefekküre gidemiyorsak bu da felsefi bakış açısıdır. İsterse Risale-i Nur okusun. Fark eden bir şey yok ki. Risale-i Nur'la felsefe gözünü daha çok anlatmış oluyor. Risale-i Nur'la felsefeyi anlattığında daha berbat bir hale geliyor. Onun için burada o baktığı çiçeğe ya da baktığı kainata ya da söylediği eserde Kur'an'ın Kur'an'la Esma-i Hüsna ile irtibatlandırıp tekvini alemle teklifi alemi birleştirebiliyor mu? Tekvini, tekvini tecelli ile teklifi tecelli birleştirebiliyor mu? Kainat kitabı ile Kur'an kitabını beraber birleştirebiliyor mu? O zaman Kur'an'ın bakış açısı olur, imani bir gözlük olur. Diğer türlü Risale-i Nur'da da yüz bin defa da söylese bu benim kanaatim tefekkürü bakış açısı olamaz. Sadece Risale-i Nur'la felsefi gözlük bakmış oluyor. O açıdan e, müellif radıyallahu anh bu sıradanlığı kırmak için evvela eserin başına bir ayet yazıyor. O ayetin tefsirini yapıyoruz. Okuduğumuz yerde Sure-i İsra'nın, başta Sure-i İsra'nın kırk dört ayet, kırk dördüncü ayetinin tefsiriyle beraber birçok e, ayetin tefsiridir. Yani bu emri ilahidir. Tefekkür edin diyor. Tefekkür nasıl edilir? Tefekkür nasıl yapılır? Kainatta her şeyde Allah'ın rahmet eseri nasıl bakılır? Bu eserde müessir nasıl görülür? Bunları izah ediyor. Ya da inne fî halkis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri Sure-i e, Bakara'nın yüz altmış dördüncü ayetinde, yani bütün Cenab-ı Hakk'ın yarattığı her şeyde, her eserde bir mucizelik olduğunu, insanların ve mahlukatın yardımına gönderdiğini, o eserde müessiri gösterdiğini, o eserle beraber müessiri hakikinin sadece var olduğunu, vacib vücut ve onun bir olduğunu, vahid ahad olduğunu her eserde ispat ediyorken ve bu dünyanın akabinde harabetinden sonra haşir meydanını kurulacağını söylüyorken, bunları nazara almadan sadece bu dünyadaki e, olan tecelliye bakmakta Kur'an'ı bakış açısı için eksiktir diyebiliriz. O açıdan e, kendi eserine başlarken o ayeti, e, ayetleri nazara vererek bu manayı bize söylüyor. E, bak yedi gök ve yer hepsi Allah'ı tesbih ediyorlar. Çünkü Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Allah'ı tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Her şeyi onu tesbih ediyor. İşte o her şeyi nasıl tesbih ettiğini, nasıl bu tesbihle beraber bu tesbihi nasıl kainatta gösterdiğini söylüyor. O açıdan e, Sure-i İsra'nın kırk dördüncü ayetini sürekli nazara vererek söylüyoruz ki Bismillahirrahmanirrahim. Tusebbihu tesbih eder lehus semavatu sebu vel ardu, yedi gök yer ve men fihinne ve onun içinde olanların hepsi onu tusebbihu tesbih ederler. Onu tesbih ederler. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Onu hamd ile tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Yani her şey Subhanallah, elhamdülillah diyor. Subhanallah imandır, elhamdülillah ahirettir.
Velakin velakin la tefkahune tesbihahum. Fakat siz onların tesbihini anlayamazsınız. İnnehu kâne halimen gafura. O halimdir, muhakkak ki o halimdir. Allah halimdir. Allah bağışlayıcıdır, gafurdur. Halim ve gafur bir Rabbin, gaffar bir Rabbin biz e, abdleri olarak, onun kulları olarak Rabbimize bu manayla e, inancımızı e, söylemiş oluyoruz. Cenab-ı Hak bu manaları anlamayı e, evvela bizlere nasip etsin. İşte bu okuduğumuz kısmın, yani okuyacağımız kısmın hepsi bu anlamda felsefi bakış açısının değil, Kur'ani bakış açısıyla olduğunu altı cihetle ispat ettikten sonra e, ve hemen e, dersimizin kaldığımız kısmında e, sekizinci görselinde e, ne diyor? İkinci babta. E, e, bu, ve bunlar o mucizenin derece-i kıymet ve azametine ve Sultan-ı Ezeli'nin azametine derece-i delaletlerine kesbi vukuf ettikleri nispetinde derece ve numara aldıktan sonra yine Sultan-ı Ezeli'nin memleketine dönüp gideceklerini anlar ve bu anlayış nimetini kendisine iras eden iman nimetine elhamdülillah der. Elhamdülillah ala dinil İslam ve kemalil iman. Mezkur zulmetleri izale eden iman nimetine, felsefenin bakış açısı olan bütün o karanlık, ne kadar karanlık bakış açısı varsa hepsini izale eden, ortadan kaldıran iman nimetine elhamdülillah diye edilen hamd dahi bir nimet olduğundan ona da bir hamd lazımdır. Elhamdülillah'a bir hamd lazım. Bu iki hamde de küçük bir hamd, üçüncüye dördüncü, dördüncüye beşinci, beşinci, yani sonu gelmeyen bir hamdin lazım olduğunu bilmek lazım. Böylece devam edip gider. Demek bir hamd-i vahidden doğan hamdlerden ibaret gayri mütenahi bir silsile-i hamdiye husule geliyor. Felhamdülillahi ala elhamdülillahi fi teselsuli yeteselselu fi devrin dairin bila nihaya. Nihayete kadar böyle gider. Her hamde bir hamd. Mesela şu anda konuştum. Bu konuştuğum kelimeler harflerden oluşuyor. O harf sesten oluşuyor. Demek her bir ses için elhamdülillah. Her bir harf için elhamdülillah. Her bir kelime için elhamdülillah. Bir kelimeye söyledim elhamdülillah. İkinci bir kelime gene elhamdülillah. Üçüncüsü gene elhamdülillah. Her bir bakış açısı. Şu anda bakıyorum, görüyorum. Cenab-ı Hakk'ın Basir isminin tecellisi. Her bir bakış, her bir görüş, her bir düşünce, her bir işitme için elhamdülillah.
E ikincisi bir defa baktım. İkinci bakış var, üçüncü var, dördüncü var. Bitmiyor ki. Sürekli bakıyorum. Demek ki sürekli bir hamd gerekiyor. İşte Risale-i Nur dediğimiz Kur'an'ın bu asra bakan istikametli tefsirinde, işare ve manevi tefsirinde bu manayla bize bunu klasik anlayışın dışında sahabe efendimiz bakış açısıyla, Kur'an'ın gerçek anlamdaki bakış açısıyla her an bir hamde mükellef olduğunu söylüyor. Çünkü dedi ya ve in min şeyin illa yusebbihu hamdi. Hiçbir şey yoktur ki onu hamd tesbih etmesin. Bakış bir şey midir? Evet. Çünkü şey eşyadır. Eşya sanattır. Sanat eserdir. Bir şeyin var olması için dört şartı vardır. İlleti tamme diye ifade edilen, yani maddesi, sureti, gayesi, faili olana biz şey diyoruz. Varlık diyoruz, mevcut diyoruz ya da eser ya da sanat diyoruz. Yani var. Bakış var mı? Evet, şu anda şu an için baktığımda o var olmuş oldu. İşitme var, o konuşma var olmuş oldu. Faili var, gayesi var, maddesi var, sureti var. Anlayamasak da var. Var ol. Bu var olduğu için bir şükür gerekiyor. İkinci sefer gene, üçüncü sürekli devam eden bir şükür. Demek ki sadece yemeği bitirince elhamdülillah demek değil, aslında her bakış için, her görüş için, her düşünce için, her yürüme için, her adımı attığında, her bütün azada üç yüz altmış azan çalıştığında, her parmağını çalıştığında, her eklem çalıştığında, her kaslar çalıştığında, her damar çalıştığında, her kalp atışında, her gör göz gördüğünde, her kulak işittiğinde, her burun kokladığında, her ağız konuştuğunda, her tat tad aldığında bir kez daha elhamdülillah. Elhamdülillah, thümme elhamdülillah. Felhamdülillahi, ala elhamdülillahi, ala elhamdülillahi, felhamdülillahi, thümme elhamdülillah. Sürekli bir hamd gerekiyor. İşte böyle bir manayı bizim dünyamıza getiren bu zattır ki Allah ondan razı olsun, bu manayı bize ifade etmiş. İşte o manayı esas bu manaları bilen, ifade eden peygamberlerdir. Başta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, sonra onun birinci ders halkasında olan sahabe-i kiram efendilerimizdir. Cenab-ı Hak onların da şefaatine bizleri nail eylesin biiznillah. Evet, devam ediyoruz. Elhamdülillahi ala nimetil iman el münevviri. El münevviri lena el cihat-i sitte. Demek ki cihat-i sitteyi altı yönü tenvir eden iman nimetine de elhamdülillah demesi lazım. Çünkü iman cihat-i sittenin altı yönün, evet dokuzuncu görselimize geçiyoruz arkadaşlar. Devam edelim. İman ciha, altı yönün, yani Ön, arka, sağ, sol, alt ve üst altı yönden, altı yönün bakış açısını bize göre. Bir, felsefenin bakış açısı, iki, Kur'an'ın imanı bakış açısı. İşte burada altı cihetle, altı cihetle iman cihat sitenin zulümatını izale etmekle def-i bela kabilinden büyük bir nimet sayıldığı gibi tabi o cihat isteği tenvir ettiği cihetle de celbül menafi kabilinden ikinci bir nimet sayılır. Binaenaleyh insan fıtri bir medeniyete sahip olduğundan cihat istede altı yönde bundan mahlukatla alakadar olur ve iman nimetiyle de cihat-ı siteden altı yönden istifade edebilmesi imkanı vardır. Her bir e, yönün e, için ayrı bir e, şükrün, ayrı bir teşekkürün olması gerektiğini söyledi. Binaenaleyh her nerede kıbleye yönelirseniz Allah'ın rızası oradadır. فَاَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللّٰهِ Sure-i Bakara'dan ayet-i kerimesinin sırrıyla cihat-ı sitteden herhangi bir cihette olursa insan tenevvür eder. Yani burada ayetin zahiri manası tefekkürü anlamda bakıştır. Yoksa e, kıble için istikbali kıble e, hadis-i şerif ayet-i kerime açık sarih manasıyla e, Mescid-i Haram'dır. E, Kabe-i Muazzama dışında kıble yoktur. Yani o açıdan ayetle sabittir. Fakat bu cihetle manevi anlamda tefekkürü olarak yok ki ondan başka. Nereye dönsen dön Allah'ın bir isim ve sıfatının mutlaka bir veya birkaç tanesinin tecellisini görmüş olacağız. Evet, devam ediyoruz. onuncu görselimiz arkadaşlar. Hatta mümin olan bir insanın dünyanın kuruluşundan sonuna kadar uzanan manevi bir ömrü vardır. Vardır ve insanın bu manevi ömrü ezelden ebede uzanan bir hayat nurunda medet ve yardım alır. Mümin olan bir insanın dünyanın kuruluşundan sonuna kadar uzanan manevi bir ömrü vardır. Yani kalu beladan kıyamete kadar hepimizin manevi bir ömrü olduğunu söylüyor. Ee, evet, uzanan bir hayat nurundan medet ve yardım alır. Ve keza cihat-ı sitteyi tenvir eden iman sayesinde insanın şu dar zaman ve mekanı geniş ve rahat bir aleme inkılap eder. Bu büyük alem bir insanın hanesi gibi olur ve mazi, müstakbel zamanları insanın ruhuna, kalbine bir zamanı hal hükmünde olur. Aralarında uzaklık kalkıyor. Bu iman cihetiyle baktığımızda bütün manaları bize hissettiren Rabbimizin bu nimetini anmak gerekiyor. Onun için e, bu Bu kısmı bugün bitirmiş olacağız. Çünkü e, bir ihtarda felsefenin bakış açısıyla e, imanın bakış açısını bize özetlemiş oldu. Yani felsefe geçmiş zamana nasıl bakıyor? Geleceğe nasıl bakıyor? Hazır zaman nasıl bakıyor? Bulunduğumuz ana nasıl bakıyor? Kainata nasıl bakıyor? Kur'an nasıl bakıyor? Onların hepsini karşılaştırmış oldu. Onun için şu anda konuştuğumuz, düşündüğümüz, söylemeye çalıştığımız her bir mana burada hem bizim için yazılıyor, hem bu yayının size aktarılmasına sebep olanlar için yazılıyor. Kıyamete kadar devam edecek bir manayı söylüyoruz. O zaman buradan konuşan hesabını iyi yapmalı. Buradan her söylediğim şey eğer lehime ve aleyhime kullanılacaksa o zaman mahkeme-i kübrada doğru hesap vermem için insancıkların e, isteğine göre değil, bu manayı emreden Rabbimizin isteğine göre, emrine göre konuşmak gerekiyor. E, insancıkların, insanların ve bütün mahlukatın e, teveccühü, onların alkışı, onların teşekkürü kabir kapısına kadardır. Sonra söner. Bir insan seni seviyorsa, e, seni takdir ediyorsa, seni sevmesi, takdir etmesi eğer bir meziyeti e, Kur'aniye yani e, ve tekvini bir meziyet değilse, ondan dolayı da bir e, ahirete bir faydası yoksa bir anlamı yoktur. Burada kalıp duracak yani. Bütün insanlar, bütün on milyar insan seni övse ne olur, seni sövse ne olur? Eğer Allah razı değilse. Ama Allah razı olduktan sonra insanların da övmesi, teşekkür etmesi o da ayrı bir nimettir. Fakat Allah razı değilse dünyada toplansa bir anlamı yok ki. Demek o zaman ahirete imanda bizim sıkıntımız var. O halde mümin olarak yeniden tecdidi imanla beraber bizim yeniden Cenab-ı Hakk'ın bu alemdeki en mükerrem mahluku var ettiği varlık olan insandaki kerim olan sıfatını ortaya çıkarmak gerekiyor. Bu sebeple Kur'an'ın bakış açısını yeniden e, düşünerek sahabe efendilerimizin yaptığı gibi her şeyde e, Kur'an'ın bakışıyla bakarak e, felsefe gözlüğü yerine e, Kur'an'ın gözlüğünü takmayı tavsiye ediyorlar. O zaman e, geçmişe bakmak, geleceğe bakmak, musibetlere bakmak, nimetlere bakmak çok farklı bir duruma gelmiş oluyor. Cenab-ı Hak bizi imanın güzelliğinden ayırmasın, imanın hakikatinden ayırmasın. Çünkü bu anlamda en güzel dualarımızın birisi Elhamdülillahi ala dinin İslam ve kemalil iman. İslam dininden ve kamil imandan dolayı Allah'a hamdolsun. Bu hamdlıktan da öte e, hem bu hem bize gelen musibeti engelliyor, hem gelen nimeti ziyadeleştiriyor.
Evet, yeni bir konuya geçiyor. Yani aynı elhamdülillah ile ilgili yirmi dokuzuncu Arabi Lam'adan Rabbim tevfiki refik eylerse sonraki dersimizde ona girmiş olacağız. Ee, Cenab-ı Hak e, bu vesileyle e, memleketimizde ve alem-i İslam'da maddi ve manevi şifaya ihtiyaç duyanları şu okuduğumuz, söylediğimiz ayet-i kerimelerin, e, şu okuduğumuz Kur'an'ı dersin hürmetine e, şifaları nasip etsin. E, gerek memleketimize gerek alem-i İslam'da e, borç eleminden e, sıkıntı yaşayan, feryat eden kardeşlerimize de o borçtan kurtulmalarını nasip etsin. Bizim ve bütün ehli imanın maddi ve manevi sıkıntılarına, hastalıklarına e, yardım etsin ve e, şifa ihsan etsin. Evlerinde, hastanelerde, acillerde, yoğun bakımlarda şifa bekleyen ümmeti Muhammed'in ve masum insanların, e, çocuk ve ihtiyarelerin de şifalarını bol eylesin. Rabbim memleketimizin ve alemi İslam'ın idarecilerinin Kur'an, kalplerine Kur'an'ı tahkim eylesin. İmani cesareti nasip etsin. Alemi İslam içerisinde olan e, üstadın ifadesiyle, merhum üstadın ifadesiyle Asya münafıkları ve Avrupa zalim kafirlerin şerrinden bizi muhafaza eylesin. Evvela inançlarımızı muhafaza etsin, imanımızı muhafaza etsin. Alemi İslam içerisinde olan bütün firak-ı dalle olan, yoldan çıkan sapkın ne kadar düşünce varsa kendi rahmetiyle ortadan kaldırsın. Bize istikametli nasip etsin, müstakim bir akıl, selim bir kalp nasip etsin. Hiçbir şeyin fayda etmeyeceği o günde illa men etallaha bi kalbi selim ayetiyle kalbi selimi bize nasip etsin. Katışkısız ve e, hiçbir kirin, kebairin girmediği kalpten nasibimizi ziyade eylesin. Aklımıza istikamet versin. Yani kuvve-i şehviyenin iffetini, kuvve-i akliyenin hikmetini, kuvve-i gademi şecaat-i kutsiyesini bize nasip etsin ki sırat-ı müstakim budur. Sırat-ı müstakim bizi ayırmasın. İfrat ve tefritten bizi muhafaza etmesini Rabbimizin rahmetini niyaz ediyoruz. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ferd, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Hakem, Ya Adil, Ya Kuddus Celle Celaluhu. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuâkhidna in nesina ev ahtana. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.